Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf Türkçe ders kitabı sayfa 173, 178, 179, 180 ve 181. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz siz de buluş yapabilirsiniz. Bilim ve teknolojideki gelişmeler kimlerin sayesinde olur? Bilim ve teknolojinin gelişmesi mucitler, bilim adamları ve yazılımcılar tarafından gerçekleştirilmektedir. Günümüzde teknolojinin gelişimine yazılımcı dediğimiz eğitimli insanlar yapmaktadırlar. Bu insanlar üniversitelerde doktora yaparak bir teknoloji geliştirmek için yeni yazılımlar üretmektedirler. Yüzyıllar önce ise bu işleri mucitler dediğimiz bu işlere kafa yoran, ilk defa yapan insanlar yapmaktaydı. Bu insanlar dünya üzerinde hiç denenmemiş şeylere denk gelerek deneyerek dünyanın gelişmesini sağlamıştır. Örnek verecek olursak uçağın mucitleri daha önce insanın uçmadığı bir dönemde kuşları inceleyerek havada kalma tekniklerini öngörmüşler, bu sayede uçağı tasarlamışlardır. Bu metinden neler öğrendiniz? Buluş yapmak için ilk adım olarak problem kurmalıyız. İkinci basamak olarak problemlere çözüm bulma, düşünceleri paylaşmanın buluş yapmanın önemli bir adımı olduğunu öğrenmiş olduk. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız. Yazar her buluşun ne ile başladığını söylüyor, düşünmek ile başladığını söylüyor. Yazar buluş yapmanın ilk adımının ne olduğunu söylüyor, bir problem bulmak olduğunu söylüyor. Buluş yapmanın ikinci adımı yazara göre nedir? Probleme çözüm bulmaktır. Yazara göre buluş yapan kişilerin ortak özellikleri nelerdir? Çevreleri hakkında bitmez tükenmez soruları, merakları ve doğal yaratıcılıkları olması, okumayı, gezip görmeyi, dinlenmeyi sevmeleri, inatçı olmalarıdır. Buluş yapmak için hangi yöntemden söz ediliyor? Beyin fırtınası, not alma, günlük problemler hakkında düşünme, gruplandırma, görüş alma, birleştirme yöntemlerinden söz ediliyor. Bir problem belirleyiniz. Metindeki aşamaları dikkate alarak probleminize çözüm olabilecek bir buluş tasarlayınız. Her insan sağlıklı olarak doğmaz veya sağlıklı olarak doğar bir engelli adayı olur. Dünya üzerinde yaşayan binlerce engelli insan bulunmaktadır. Her ne kadar ülkeler kendi arasında engelli insanların hayatlarını kolaylaştırmak için mücadele etse de, kaldırımlar, yollar, yapılan binalar engellilere uygun yapılmaya çalışılsa da bu yeterli olmayabilir. Buna bazen duyarsız insanların da zorluk çıkartmalarından kaynaklı olabilmektedir. Yürüme yetisini kaybetmiş bir insana beyin sinyalleriyle hareket imkanı sağlayarak robot, biyo bacaklar takılarak insanların yürümesi yeniden sağlanabilir. Bu robot bacaklar insan bacaklarının üzerine geçerek bacaklarını yeniden hareket etmesini sağlayacaktır.
Buluşunuzu kullanıcılara tanıtmak için kılavuz hazırlayınız. Yazı örneğine bakarak buluşunuzu kullanıcılara tanıtmak için hazırlayabilirsiniz. Sıra arkadaşınızın buluşunu değerlendirmek için aşağıdaki formu doldurunuz. Arkadaşımın adı soyadı Hale Yüce. Buluşu belirlediği probleme çözüm olabilecek özellikteydi. Evet. Buluşu ile ona verdiği isim uyumluydu. Evet. Buluşunu ve özelliklerini açıkça tarif etti. Kısmen. Buluşu için araştırma yaptı. Evet. Buluşunun nasıl çalışacağını uygun aşamalarla anlattı. Kısmen. Buluş, düşünce, yaşam, zor sözcüklerin eş anlamlarını bulunuz. Daha sonra bunları birer cümlede kullanınız. Buluş, düşünce, yaşam zor kelimeleriyle cümleler. Yaptığı bu buluş sayesinde Nobel ödülü kazanabilir. İnsanların fikirlerine saygı duymak insanlığın gereğidir. Hayatımın en güzel anlarından bir tanesi onunla karşılaşmaktı. En zor günler güçlükle de olsa satılacak ve güzel günler bizim olacak. Sora sora dağdan aşılır, olan olmayan anlaşılır, merakı sürekli kamçılayan o, nedenleri kökünden açıklayan o. Yukarıdaki dörtlükte hangi noktalama işareti anlatılmıştır? Soru işareti. Metinden alınan aşağıdaki cümlelerin sonlarına uygun noktalama işaretlerini koyunuz. Buluşçular problemlere çözümler bulurlar. Odanızda hangi problemlerle karşılaşıyorsunuz? Hokus pokus. Gelecekteki bir okul sırası nasıl olabilir? Haydi sihirbazlar, şapkanıza elinizi daldırın. Her buluş düşünmekle başlar. Bisikletinizi nasıl daha kullanışlı ve rahat yapabilirsiniz? Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.